Ben buradan 18 yaşında İstanbul'a gittim. Zor işlerde çalıştım. Motorlu kuryelik yaptım. İstanbul'dan ayrılmak istedim. Çocukken buradan gitmeden önce kaz çobanlığı yapıyordum. Daha sonra kaz Kars adına bir marka oldu, değerlendi. Aranılabilir bir şey oldu. Onun için kaz işini yapmaya karar verdim. Kars'ta çok yaygın olarak yapılmakta. Kaz da koyun gibi, inek gibi sürü psikolojisi hakim. Toplu olarak otlayabiliyorlar. Doğal olarak burada bunun güzel olmasının sebebi gördüğünüz gibi tamamen organik, doğal olarak yetişiyor ve Kars'ta hemen hemen her aile bu işle uğraşıyor yani. Ben kazın hem yetiştiricisi hem çobanıyım. Kazın da çobanı var. Sürü olduğu için çoban gözetimi altında olması gerekiyor. Tabii düşmanı var, tilki, koruma altında olması gerekiyor. Yoksa zarar veriyor, hayvanları öldürebiliyor yani. Burada yaklaşık 2000 tane kazım var şu an. Yani bunu ben ticaretini yapıyorum. Ben de yazın geliyorum. Yazın geliyorum. Mart, Nisan gibi geliyorum. Mayıs, Haziran aylarında bunu alıp topluyorum. Otlatıyorum. Besiye alıyorum. Ekim, Kasım gibi keserek dolaplarda muhafaza edip büyük şehirlerde satıyorum. Yumurtasından faydalanamıyoruz. Çünkü yumurtası değerli. Yani yumurtası sadece civciv amaçlı kullanılır. Kazın her şeyinden faydalanıyoruz. Gıda maddesi olarak yumurtası kullanılmıyor çünkü çok değerli, pahalı. Bir kaz yumurtası yaklaşık 2 koli tavuk yumurtasına isabet ediyor. Onun için kaz yumurtası tüketilmez burada. Ve yumurta sayısı az. Yani 10-12 yumurta oluyor yerli kazlarda. Pahalı bir ürün oluyor çünkü eşdeğeri 2 koli yumurta, onun için kaz yumurtası tüketilmiyor bölgede. Sayısı da az. Bir yumurta bir kişiyi doyurabilir. Civcivin anne altında veya kuluçkada çıkması çok sorun oluşturmaz. İlk bir ay yaşatma sürecinde sağlıklı bir şekilde büyütüp bir aylık boyutuna getirdiğiniz zaman sorun olmuyor. Yani makinede çıkması, kaz altında çıkması o kadar önemli değil. Şöyle kaz altında çıktığı zaman ölüm oranı biraz daha fazla oluyor. Makinede çıktığı zaman çıkım oranı biraz daha yüksek. %90'lar civarında çıkım oluyor. Onun için bence yani daha sonraki büyüme aşaması çok önemli. İlk etabında çok yani Bir önemi olduğunu düşünmüyorum ben. Ben kuluçka sistemim vardı. Yaklaşık 4 yıl uğraştım üretimle. Kuluçka sisteminde civcivin üretim aşamasının entegre olması lazım. Bölgede devlet desteği olmadığı için entegre tesis kuramadık ve yeterli kadar ürün alamadığımız için ticaretini yapmaya başladık. Genç yavru üretimini genelde %50 olarak Kars'tan karşılıyorum. Geri kalan kısmını da Türkiye'nin diğer illerinden karşılayıp büyütüyorum. Köydeki aile üreticilerinden, şahıslardan karşılıyorum, köylülerden. Yavrular 15-20 günlük olduğu zaman yaklaşık 20-25 lira bir fiyatı var. 50-60 liraya kadar çıkıyor fiyatı. Kesinlikle Kars'ta bir kalitesi var. Bu şöyle anlatayım bunu. Türkiye'nin kaz ırkı tek ırktır. Yani yaklaşık birkaç ırktan oluşur ve tek ırk diyebiliriz buna. Yalnız kazın Kars'ta gelişip büyümesi lazım. Hani Kars kalitesinde olabilmesi için Kars'ta yetişmesi lazım. Bu da bir aylık süreçten yaklaşık 6 aylık sürece kadar Kars'ta bulunması lazım. Sebebi gördüğünüz gibi çok doğal bir ortamda günlük yaklaşık 15 saat otlayarak büyüyor. Ve sadece tabiatı gereği bitkiyle besleniyor. Yani kurbağa yemez, solucan yemez, böcek yemez. Doğal olarak otla beslenir. Ve Kars'ta kazı özel kılan olay yaklaşık Ağustos ayı gibi gece sıcaklıkları sıfıra yaklaşır. Sıfırın altına düşer. Bu aşamada kaz kendini yağlandırmaya başlar. Et ve yağ karışmaya başlar ve bu Kars'ta kazı çok özel kılar. Yani Kars'ın kazı Türkiye'nin başka bir yerinde bu lezzeti bulma şansınız yok. Otla beslenir ve Kars'ta kazı özel kılan olay yaklaşık Ağustos ayı gibi gece sıcaklıkları sıfıra yaklaşır. Sıfırın altına düşer. Bu Türkiye'de birçok yerde denendi. Şu an üreticiler kazını yavru olarak Kars'a satar. Çünkü Kars kazı kalitesini yakalamaya çalıştılar, başaramadılar. Ve şu an İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde satılan kazın tamamı Kars kazı diye satılır. Gerçek Kars kazını lezzetini bilenler evet bu Kars kazıdır der. Diğerleri için bu Kars kazı değildir derler. Bir kere daha önce Kars kazı yemiş insanlar kazı kesinlikle tanıyacaklardır. Bir, bizlerin markalaşması gerek. Yani Kars kazı adı altında bir marka yapıp patent almamız lazım. Bu şekilde alan adamın kesinlikle Kars kazı aldığını bilmesi lazım. Bir diğer özelliği burada kazı kurutuyoruz. Ayaz oluyor. Kayseri pastırması gibi düşünün.
Yani burada kazı biz aynı şartlarda kurutuyoruz ayazda ve o şekilde gerçekten çok farklı bir lezzet oluyor. Yani taklit edilme şansı yok. Yani kurutuyorsunuz, kaz kendini, yağını eritiyor soğukta, ayazda ve güneş görerek çok gerçek bir lezzet alıyor. Taklit edilme şansı yok. Bilen insanlar için problem yok. Sadece bilmeyen insanlar başka bir şehirlerin kazını alabiliyor ve lezzet olarak ciddi fark var aralarında. Kazı buraya sabah 4.30 gibi çadırdan çıkarıyorum kazları. Sabah bir öğün yem veriyorum bunlara. Çünkü hem kemik gelişimi için hem de gündüz çok gezmemesi için sabah bir öğün veriyorum. Sabah 9-10 gibi su kenarında oluyoruz. Akşam 7-8 gibi de geri çadırımıza dönüyoruz. Sistem şöyle, suyun burada olduğunu biliyorlar. Akşam çadırın orada olduğunu biliyorlar. İçgüdüsel olarak çok böyle bilgili hayvanlar. Mesela ben yemi sabah veririm, akşam vermem. Sabah yem yerler, suya gelirler. Akşam giderken daha fazla otlarlar. Akşam yem versem buradan otlamadan yem yemeye giderler. Sistem şöyle, yaklaşık 7-8 saat barınağın içinde kalıyorlar. O aşamada sabah çok erken çıkardığım için ilk çıktıklarında su ihtiyacını karşılıyorlar. Barınağın kenarında içecekleri kadar su var. Evet. Kaz için su çok önemli. Ben gerçekten çok zevk alarak yapıyorum. Doğanın ortasındayız. İstanbul gibi büyük bir şehirden, trafikten, metropolden kaçıp gelmişim. Burada çok mutluyum. Bu işi sürekli ömrüm yettiği sürece yapmayı düşünüyorum. Yani. Kaz eti biraz uzun pişen bir et. Eğer lezzetli bir kaz eti yemek istiyorsanız kaz etini et kemikten ayrılıncaya kadar tencerede pişmesi gerekiyor. Çatalla kontrol ettiğinizde etin kemikten ayrılması lazım. Farklı bir yağ kullanmamanız lazım. Kendi yağıyla hafif olarak kavurup yanında bulgur pilavı, turşu, yani çok lezzetli bir et. Pişirmesi ustalığı çok önemli. Yani pişiremediğiniz zaman kaz etinden lezzet alamazsınız. Kaz eti eğer şartlar oluşursa tandırda en lezzetli tandırda oluyor. Tandıra asılarak yapılıyor. Altında bulgur, yağ damlatılarak. Gerçek bir maharet ister. Ayrıca tandır ister. Büyük şehirlerde bu imkan olmadığı için fırınlaması yapılıyor. Haşlayarak yapılıyor. Bölge halkı kazı çok iyi biliyor ve çok iyi pişiriyor. Onun yapılışı kaz burada Ekim'in ortasından sonra Ekim 15, Kasım 15 arasında kesilmesi lazım. Havalar o zaman soğuyor. Kazı kestikten sonra baskıya alıyorsunuz. Kazın suyu süzülüyor.
1-2 gün sonra kazı tuzla kaplıyorsunuz. Ayaza asıyorsunuz. O şekilde bir hafta falan kalıyor ve kuruyor. Güneş ışığı altında kuruyor. Çok özel bir lezzet alıyor o şekilde. Güneş oluyor. Genelde oluyor. Olmadığı zaman ayaz kurutuyor. Hem güneş hem ayaz. Yani 0 derecelerde soğuk, gece eksilerde güneş ve ayaz, yani o sorunu genelde yaşamıyoruz. Teras dediğimiz yani tele asıyoruz. Genelde kapalı alanın alt kısmına güneş ve rüzgarı görebilecek bir noktaya asıyoruz. O şekilde kurutuyoruz. Kaz yazın çok problem olmuyor. Yetiştiriciliğinde kışın masraflı. Kışın çok iyi beslemeniz lazım. Ama yazın doğada %90 doğada otlatıyorsunuz. Yani çok ciddi şekilde tasarruf ediyorsunuz. Otluyor. Günde bir öğün yem verseniz yeterli oluyor. Yemin içeriği bölgemize yani arpa olabilir, mısır olabilir, buğday olabilir. Bir öğün vermeniz gerekiyor. Gelişimi yani yumurtanın içindeki durumu, civcivin su kaybetme oranı, genetik yapısı, her şey olabilir. Yani güçlü olan önce, yani bir yarışmacı gibi düşünün. İlk civcivler, güçlü olanlar her zaman önce çıkar yani. Kesinlikle zayıf çıkar. Yani son güne kalanlar daha zayıf, güçsüz, hasta olarak çıkarlar. Kesinlikle son çıkan civcivlerde ölüm oranı daha yüksek. Ölüm oranı civcivlerde %10 oranında diyebiliriz. Son yıllarda biraz daha fazla olmaya başladı. Eskiden yani ben çocukken ölüm oranı sıfır gibiydi yani. O zaman doğa daha temiz, daha düzgündü yani. Kesinlikle genç kazlar çok önemli. Zaten kazımızın %90'ı genç. İyi, güçlü, uzun boğazlı, daha kuvvetli olan erkekler seçilir. Dişilerde işte daha canlı, parlak olan, daha dirençli olan hayvanlar kesinlikle gözlenerek seçilebilir. Beyaz kazlar daha kaliteli, tüy kalitesi açısından, et kalitesi açısından beyaz kazlar biraz daha değerli ve önemli. Saf kazdan ziyade tüy daha değerli olduğu için, eti daha kaliteli olduğu için beyaz kazlar daha çok tercih ediliyor. Daha yani bir müşteri özellikle bana beyaz kaz gönder diyebiliyor. Yani siyah kaz istemez ama beyaz kaz ister. Kazın her şeyi değerli. Tüyü çok değerli. Tüyü yorgan yapımında, mont yapımında, kimya sanayide birçok alanda tüy kullanılıyor. Onun dışında kazın her yeri kullanılıyor. Yani karaciğeri çok değerli. Özellikle yağlanmış karaciğer. Şimdi karaciğer dediğimizde kaz karaciğeri dediğinde şöyle bir problem oluşuyor. Çok lezzetli, değerli ama şu çok önemli, yağlanmış karaciğer. Yağlanmış. Özel beside yağlanmış karaciğer. Kaz ciğerinin yağlanma dönemi yine Ekim-Kasım arasında özel bir besiyle yağlandırıldığı zaman değerli ve önemli oluyor. Yani bildiğimiz Fransız kaz ciğeri lezzetli, yani dünyanın en pahalı yemeklerinden olan kaz ciğeri Yağlı karaciğer, yani yağlı kaz ciğeri. Normal bir kaz ciğeri değil. Yağlanmış, besiye alınmış ve ciğeri yağlanmış kaz ciğeri. Ben bunu bir oranda başardım ve gerçekten lezzeti çok farklı. Özel kapalı besi aldım. Kazı uzun süre bir ay kapalı beside tuttum ve ciğerinin renginin açıldığını gördüm. Yani normalde siyah olan rengi açık bir renk almaya başladı ve yağlandı. Gerçekten eski kaz ciğerindeki bir ufak acılık var. Onu görmedim. Yani biraz daha lezzetlenmiş. Yani böyle hafif şekerimsi olmuş ve gerçekten hani ciğerin evet kalite ciğer bu oldu. Besiye al, bir ay kapalı besi yaptığınızda kazın ciğeri normalde 50-60 gram olan ciğer 200 gram civarına çıktı ve kaz ciğeri gerçek bir lezzet aldı. Şimdi şu aslında yanlış bilinen bir olay gerçekten şöyle. Kars'ta iklime göre bazen Ocak Şubat ayında bile kar yağdığı olur. Yani karın yağmadığı yıllar var. Buradaki yanlış durum bu. Kazın havalar soğuduğunda, yani Ekim 15 ile Kasım ayı içerisinde mutlaka kesilmesi gerekiyor. Hani kar bekleteceğiz diye Ocağı Şubat'ı beklettiğimiz zaman normalde kaz en üst kilogramı yakaladığında, yani şöyle kazın bir tabiatı var. 4-5 ay boyunca kilo alır, gelişir. Üst kiloyu yakaladığı zaman kesilmesi lazım. Bu da bölgemizde Ekim 15'te Kasım'ın 10'u o arada olması lazım. Kesmediğiniz zaman 4 kiloluk 5 kiloluk bir kaz tabiatı gereği kilo kaybetmeye başlar. Aldığı kiloyu veriyor ve 4-5 kiloluk kazı 2 kilo olarak kesebiliyorlar. Kar bekletmesi olayından ziyade kazın yağlanmasını beklemek gerekiyor. Zaten Ekim 15'ten sonra bizim burada kırağı dediğimiz kırağı düşüyor. Hava soğuyor, kaz tabiatı gereği vücudunu yağlandırıyor. 3 kiloyu bulduğunda kazın kesinlikle kesilmesi lazım. Kar bazen Şubat'ta yağıyor, yani yağmadığı yıllar oluyor. Şimdi ben kışın besicilik yapıyorum. Ben Kasım ayında bütün hepsini kesiyorum, ticaretini yapıyorum. Üretimden entegre olmadığım için çekildim. Kışın kalmıyor. Ben ticaretini yapıyorum. Yazın geliyorum civciv olarak, yani bizim buranın tabiriyle bilik olarak alıyorum, büyütüyorum. 5 ay sonunda kesime ulaşıyor. Ben Ekim 15 ile Kasım 15 arasında kesimi bitiriyorum. Çünkü üst kiloyu yakaladığımda, en üst kilogramı yakaladığımda kazlarımı kesmem gerektiğini bilimsel olarak biliyorum yani. Bilikler Mart ayının sonu gibi çıkmaya başlar ve Temmuz ayına kadar çıkar. Mart ayının sonunda yumurtadan çıkmaya başlıyorlar. Bu Temmuz ayına kadar devam ediyor çıkımlar. 5 aylık süreçte zaten kesim süresi 5-6 ay civarında olması gerekiyor. Anaç bende çok bulunmuyor. Yani bu dediğim gibi üretim aşamasından çekildim ben. Ticaret tamamen şu an entegre bir tesis kurana kadar çekileceğim. Kaz yetiştiriciliğine 2000 anaç üzerinde bir destek olduğunu biliyorum ama şartlar yine Yani biraz parası olan için geçerli galiba. Yani belli bir takım garantiler istiyorlar ve ondan dolayı biraz bizim gibi üreticiler o şekilde giriş yapamıyor. Ben yani girişimde bulundum, destek istedim. Onların öne sürdüğü şartlar bende oluşmadı işin gerçeği. Ne istiyorlar? Mesela sizin 300 bin lira harcayın diyorlar. Mesela 200 bin lirasını ben veririm. Zaten benim 200 bin liram olduğunu ben o işi yapabiliyorum yani. Onun için yani paranız varsa yapın, desteği biz işte size geri ödeyelim diyor. Benim de o şartlar oluşmadığı için olmadı. Kazın kesimini kendi ailemdeki amcamın kızları, komşularımız, köyde çalışan bayanlar oluyor. Onlara yaptırıyorum. Kaz başı belirli bir ücret belirliyoruz. Onlar tüyünü yoluyorlar, temizliyorlar. Çok güzel bir hale getiriyorlar. Kendi aile içinde bu işi yaptırıyoruz. Komşularla, aileyle, köylümüzle bu işi yapıp başarıyoruz. Şimdi tüy kalitesi açısından normalde kuru yolma iyi oluyor. Yalnız zor olduğu için biz suda yoluyoruz. Bildiğiniz köydeki tavukları hani suya batırırsınız. Kısa bir süre onu işte arkadaşlar tecrübe kazandı. Amcamın kızları, komşularımız. Kısa bir süre suyun içinde tutarlar. Su sıcaklığı yaklaşık 90 derece falandır. Bir dakika civarında suda tutarlar. Fazla tutarsanız eti haşlarsınız. Az tutarsanız yolamazsınız. Onu o tecrübeyi kazandılar ve yani sorunsuz bir şekilde çok güzel şekilde temizliyorlar. Problem yaşamıyoruz. Bir kazın kesim sonrası maliyeti yaklaşık 70-75 lirayı buluyor. Valla talep kesen adamı bulup alıyorlar. Yani üretici bensem direkt bana ulaşıyorlar yani. Yani bu tür adamlar biliniyor ve alanlar yıllık olarak biliyorlar, siparişini verip alıyorlar. Pazar problemi yok. Yani şimdi arz talep olarak baktığımızda talep daha fazla. Yani arz kısıtlı, talep fazla. Ciğeri çok özel pişirmek gerekiyor, ustalık gerekiyor. Yani o ülkemizde o kadar yaygın değil. İstanbul'da birkaç tane restoran var özel olarak Sultanahmet'te birkaç yerde. Onlar çok özel aşçılarla pişiriyorlar. O şekilde çok lezzetli bir hale getiriyorlar. Yalnız öteki türlü lezzet olarak kaz eti çok organik bir et, doğal bir et. Yani başta da söylemiştim. O bitkinin dışında hiçbir şey yemiyor. Eğer bir anne bir baba çocuğunu en doğal bir şey yedirecekse kaz eti yedirmesi gerekiyor. Yani bitkiden başka bir şey yemeyen, yani yem bile yemiyor. Yani işlenmiş bir yem yemiyor. Yani doğal yiyor, arpa yiyor, mısır yiyor, buğday yiyor ve gördüğünüz gibi bu doğada 15 saat otluyor. Otun en iyisini seçip otluyor. Her otu yemiyor.
Çok doğal bir şekilde besleniyor. Eğer organik bir ürün arıyorsa dinleyicilerimiz yani Kars kazı yiyebilirler gönül rahatlığıyla. Kesinlikle su kenarında ve onların kendine özgü otlar var. Her otu yemezler. Yani kendi lezzetli bulduğu otlar var, onları yerler. Su kenarı merada akşam sabah otlar ama zamanın çoğunu su kenarında, özellikle su kenarında yetişmiş sulak otlarla beslenirler. Kesinlikle yosunları yiyorlar, faydalanıyorlar. Ayrıca kum yiyorlar. Kum yemelerinin sebebi de taşlıklarını çalıştırıyorlar. Yediklerini kum yiyerek taşlarının çalışmasını şey yapıyorlar. Daha hızlı çalışmasını sağlıyorlar. Şimdi kaz etinin içinde omega 3 var, doğrudur. Ayrıca kaz yağının çok faydası var. İlaç olarak kullanılmakta. Özellikle doktorlar tarafından romatizma hastaları için önerilmekte. Kaz yağının çok ciddi faydası var. Romatizma ağrılarını dindirmekte, kireçlenmeyi çözmede çok etkili yani. Benim hastalıkla ilgili bir şeyim yok. Bilgim ve duyum yok. Yalnız dünyanın en pahalı yiyeceklerinden kaz ciğerinin Fransa'da çok meşhur olduğunu biliyorum. Yani turistlerin özel olarak kaz ciğeri yemek için Fransa'ya gittiklerini biliyorum. Yani ülkemizde de neden olmasın, bizde de lezzetli kaz ciğeri olabilir yani. Fransa'da Toulouse şehrinde çok büyük kaz çiftlikleri var. Yalnız bizde aralarındaki tek fark onlar da zorlama besiyle kaz besliyorlar. Boğazına hortum sokarak vesaire. Bu da dünya tarafından bazen tepki çekebiliyor yani. Islanmış mısırı boğazına hortum sokarak zorlamalı günlük 300 gram civarında zorla besi yaptırıyorlar yani. Toulouse ırkı kaza. Kazın kilosu 6-7 kiloya çıkıyor zaten, kazın kilosuna çok önem vermiyorlar. Etini de kullanmıyorlar zannedersem. Sadece 1 kilograma çıkan ciğeri var. 1 kilogram kadar ciğeri var. Ciğeri için besleniyor. Etin bir önemi yok o. Ben bu işi severek yapıyorum. Doğal bir ortamda, büyük şehirlerden yani çok sevmiyorum işin gerçeği ve burada bu işi yani ömrüm yettiği sürece yapmayı düşünüyorum. Lideri biz sürüyü hareket ettiren hayvan olarak görüyoruz. Aslında çok da faydalı görmüyoruz. Yani lider olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Olduğunda da ayırıyoruz onu. Sürünün ne kadar az hareket ederse o kadar daha iyi otlar ve daha iyi kilo alır. Onun için biz sürüde lider görmek istemiyoruz. Sürünün lideri biz olmak istiyoruz yani.